Arat'ın senin karşına tesadüfen çıktığına inanmıyorum.
Garibanın hiçbir şeyden haberi yok. Ben kan paramı isterim.
Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Kimi öldürdün Jale?
Özge'nin annesiymiş her.
Ne? Cesedi ne yaptın?
Lütfen artık siz de bana anlatır mısınız? Ne oluyor?
İzlesen daha iyi olacak.
Sen kime bulaştığının farkında değilsin.
Kim o?
Kopsun bakalım kıyamet.
Gülcan'ı nereye gömdüysen söyleyeceksin. Söz verdim karıma. Annesinin mezarını vereceğim en azından ona.
Ne? Zor, biliyorum. Ama izlemeye devam et.
Göstereceğim ben sana oyun çevirmek nasıl oluyor. Arat! At silahını!
Ne oldu?
Arat birini öldürmüş. Lütfen dinle beni, olur mu?
Ya siz benim annemi öldürdünüz! Siz benim annemi öldürdünüz!
Arat! Tamam kardeşim.
Kül Masalı Perşembe günü T R T bir'de.